Merhaba arkadaşlar, ben Tarık. Bugünkü videomuzda Brawl Stars çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar videoya hızlı başladım. Arkadaşlar yirmi bin kupaya son yirmi kupa kaldı arkadaşlar. Çok düşünebiliyor musunuz? yirmi bin kupa oluyorsunuz. Ne kadar iyi bir şey ya. Şu an o zevki yaşayacağım da biraz zor. Ne kadar güçlü ya. B, B, B. B, B, Song Tutorial. Bye bye. B, B, Song Tutorial. Mon, mon, mon. İşte B B ile şeyi değiş birleştirdik arkadaşlar. Search Potato. Allah. Bismillah. Allah. Çok iyi dayanıyoruz ve kazandık arkadaşlar. Son kalan kupa. Bakalım kaç kalmış kupamız. Daha varmış. Son iki maçımız. Ne diyorlar? Nerf. Tok. Rico yazmışlar arkadaşlar. Kavanoz doldurmamıza çok az kalmış. Arkadaşlar. Neyse. Son iki maç kazanırsak arkadaşlar yirmi bin kupa alıyoruz. Oh! Çok stresliyim. Çok heyecanlıyım. Aa, biraz heyecanım söndü. Dolar diye bir isim. Hmm, dolar. <laughs> Kazanacağız bu maçı. Pam, senin yüzünden kaybettik ya. Bence. Pam. Ne bağırıyorsunuz ya? Bir saniye arkadaşlar, ben maçı kazanıp geliyorum. Kazandım arkadaşlar. Bakalım son kaç kupa? Son on kupa. Şu an ıı, yirmi bin kupa oluyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Allah. <laughs> Ay Allah'ım. İstediğim oluyor şu an. Ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Arkadaşlar. <laughs> yirmi bin kupa. Neyse şimdi fazla sevinmeyelim. Arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar. Sinirim bozuldu. Allah Allah, ne oldu? Nerede lan bu Pam? Ha, gel Pam. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben iki maçı kazanıp da geliyorum hemen. Arkadaşlar birinci maçı kazandık. Çok heyecanlıyım. Yıkıldı duygularım. Ay, ay. Bismillahirrahmanirrahim. Besmelemizi de çektik. Ya besmele çektik de kazanabilecek miyiz? Yani kazanırız dua ettik de ne bilemem. Tik var karşıda. Ma- maçı kazanıp geliyorum. Arkadaşlar kazandım. yirmi bin kupa. Ah. <laughs> Ah. Arkadaşlar. Ya. Arkadaşlar son maçımız oluyor. Son maçımız. beş dakika kayıt olmuşuz habere duraklattığımız için. Chester winning. Bismillah. Bismillah. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Kazanacağım ben. Onu kafama soktum, koca kafama. Ay.
Bizim Jesse Crow'u aldı. Hemen iyileştirelim, şuraya ultimizi atalım. Tamam ya Jesse oraya gidiyorsun da sanki Draco'yu alabileceksin. Just throw me any. Just throw me any. Kazandık arkadaşlar. Kazandık. yirmi bin kupa. Bismillah. Arkadaşlar açıyorum, açtım. Neden? Neden ya? Neden? Allah Allah! Ya! Ah! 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 Ah!